Evet, bugün açılışımız Koton'dan olsun arkadaşlar. Herkese yeni bir günden selam olsun. Şimdi ben bir alana bir bedavaymış parfüm aldım. Size de göstereyim, ihtiyacınız varsa. Bugün böyle öğleden sonra çarşıya indim. İşlerim vardı. Bir şunu beğendim. İlk defa böyle aldım. Bir de ay şu taraftaydı. Şunu Yozgat'ta almıştık daha önce biz. Hoşumuza gitmişti. Ben genelde Bargello'dan alıyorum. Bu güzeldi. iki yüz elli T L'ydi. Diğeri iki yüzdü. Ben sadece iki yüz elli ödedim iki parfüme. Yani iyi de oldu. Şunların falan kokularına bakmadım zaten hani. Hiç Yaren'i de sormadım. Onun bildiği var mıydı acaba ama şöyle yapayım bir saniye. Aldım zaten artık. Neyse, benim aldıklarım güzel ama. Dediğim gibi bunu daha önce kullanmıştım zaten. Şimdi size bir de üst tarafı çekeyim. Ay çok güzel çocuk şeyleri var. Ben elbise bakmaya geldim de. Ama istediğim gibi yok. Hani düğüne böyle güzel bir şey bulursam dedim. Bu arada biz bugün hastaneye gidemedik. Ee, bir tane annemin eski hocası, Allah rahmet eylesin, vefat etmiş. Tören falan varmış. O yüzden onu çarşambaya erteledi ablam. Yarın da benim evime usta gelecek. Şimdi size bakın çekeceğim. Ay bayıldım. Böyle küçük küçük, o kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakın. Ben en çok şunları beğendim. Bir saniye. <laughs> Şu eteklere bayıldım. <laughs> Böyle küçük bebek olsaydı. Bakın şöyle yüz doksan dokuz T L. Üstü de yüz altmış dokuz T L. Ama nasıl güzel. Nasıl güzel. Birkaç tane daha bir şey beğendim aslında da şu an göremiyorum nedense. Şunlar öyle. Küçücük ama bakın dört yüz yirmi dokuz T L. Ama bayıldım ya. Zaten ya oldum olası Yaren küçükken de öyle. Ben çocuk reyonunu çok severim. Aşırı severim. Renk renk şapkalar. Bir de bunlar böyle kısacık üstü. Altta düz de yapabilirsiniz veya aynısı takım. Diyorum ya, sırf böyle buraya hani öylesine girdim. Koton'dan bunu almış oldum. Ay eteğe bak ya Rabbim, eteğe bak. Ya çocuk şeyleri çok güzel ya. Keşke hep çocuk kalsak. Gerçekten. Şuna bakar mısınız? Bir saniye şöyle uzak çekim yapacağım da poşet geliyor. Fiyatlarını da göstereyim istiyorum. yüz yirmi dokuz lira. Şuna bakın ya.
Şunlar üç yüz kırk dokuz lira. Bu daha keten gibi böyle. Şöyle bir alt var. Muhtemelen şunun altı mı? Öyle bir şey. Bayıldım ya. Aramızda bebişi olan, kızı olan, oğlu olan arkadaşlarım var. Bakın. Öyle işte kısacık bir koton turu olsun. Şimdi bir de Migros'a bakacağım. Ondan sonra da ben artık yavaş yavaş eve giderim. Haksız mıyım ya? Hepsi birbirinden güzel değil mi? Kız ne tatlı ya Rabbim. Ama altta hiç böyle şeyler yok. Asla. Altta hiç çeşit kalmamış. Tedi'ye de gidelim hadi, oldu olacak. Bir Tedi'ye bakalım. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. Ondan sonra da bakarız artık. Hemen eve gitmem de. Heh, bunlar tepsili. Geçen çekmiştim ya size. Ama bu fiyat bu muydu onu hatırlamıyorum. En sevdiğim yerdeyim. Tedi'ye geldim. Şimdi yeni gelen şeyler var arkadaşlar. Size çekeyim. Şu kavanoz seti gelmedi yalnız. Bakın şu var. Bunu geçen de görmüştüm ben. Şöyle yüz yirmi dokuz T L. Bir sürü de var. Aslında gayet iyi. Ay geliyor. Acaba hepsi kırmızı mı? Bir bakayım mı? Hepsi kırmızı mı? Hadi bakalım. Aynen hepsi kırmızı. Evet. Aslında güzelmiş ha. Başka? Bunlar böyle tek parça. otuz dokuz. Şunlar yüz yirmi dokuz. Ama bunu böyle renkli olduğu için ablam sevmedi. Daha sonra yeni. Buraya her geldiğimde yeni şeyler geliyor. Şu çerezlik var. yüz doksan dokuz T L. Başka. O kahvaltılık vardı. Şu ablamınki vardı. Şunlar sanırım böyle bir ara vardı, yine gelmiş. Ama ihtiyacınız varsa şu cidden güzel. Benim şu an ihtiyacım yok da. Aksu'ya da bakayım ya inmişken. Bugün böyle olsun. Şunları daha önce baktık biliyorsunuz. Diğerleri aynı şeyler. Aynen diğerleri aynı. Kalabalık bugün burası. Ne güzel bardaklar. Hmm. Ay bu bardağa bakacaktım ya ben şoka. Unuttum. Benimkinin aynısı. Evet, buraya yeni ürünler gelmiş. Bu kadar fazla yoktu. Çiçek için nasıl güzel. yüz elli dokuz. Bir ara daha pahalıydı bunlar. Ama sert böyle güzel durur. Şunlar güzel. Boy boy. Aslında bana böyle bir tane lazım biliyor musunuz? Fön makinesi falan. Onu koyduğum sepet bir yamuldu. Şu mesela ne kadar? yüz dokuz lira. Bu oraya sığar mı ki?
Aslında bu olabilir ha. Ama bilemedim. Bu gerçi saksı için ya. Şey için lazım bana, anladınız mı? Bunlar hep çiçek için de. Şu da olabilir aslında. Bunda fön falan olmaz mı sizce böyle? Siz de bana yazın, bir daha indiğimde şuna bakayım. Fön, tarak, hani banyo dolabının altına koyduğum şeyler. Şu olmaz da. Bu var. yüz altmış T L. Bu büyük. Orası biraz hani böyle çok büyük değil. Bunlar otuz T L'ye düşmüş. kırk T L'den. Nihale. İki tane kalmış. Öyle işte arkadaşlar. altmış T L. Hmm, güzelmiş. Şu da değişik. Artık masam var ya. Böyle işte.
Ne oğlum?
Şuna bir daha geldiğimde bakacağım. Şu an karar veremedim de. Şu ufak. Anca bu. Epeydir böyle züccaciye tek, aman tekmemiştim. <laughs> Çekmemiştim. Ablamla en son gezmiştik, hatırlarsınız. Ben şimdi Migros'a geldim de buna bizim oradan bakarım. Çünkü bana hem renkli, gerçi renkli biraz var. Beyaz da lazım. Ariel. Fiyatları indirimde şu an. Ee, bir de şeyler var. Bulaşık deterjanları indirimde. Onları da çekerim size. Şimdi şöyle bakayım. yüz altmış, Sinangil'de yetmiş.
Tavuk butun kilosu altmış liraya düştü.
Bak tavuk butu da düşmüş. Burada var mı bir şey? Yoktur. Şöyle yastık kılıfı. Ben şuna geçen de bakmıştım. Çok denize gittim ya. <laughs> Ama güzel deniz için, değil mi? yüz kırk lira. Bir denize gidemedim. Ama havalar açsın gideceğim. Aa, orada da bir şeyler var. Orada da aktüeller var. Burada da böyle. Dolap için aldım ya, bak bunlar küçük. Daha iyi olurmuş ha. Tüh. Ama fiyatları yazmıyor. Şu benim dolaba üç tane yan yana olurmuş. Altı tane yani. Hmm, şunu daha önce çekmiştik.
Şunlar güzel oluyor. Termos. Bak bu benimkinden ufak. Gördünüz mü? Acele etmişim. Ay ne güzel bak böyle dizili. Bunlardan aslında almak lazım arkadaşlar böyle. Ay başım döndü bir an. Şu ilerlere de bakalım. Buradan da çıkalım. Buradan bir şey almayacağım çünkü burası eve uzak. Arabayla da inmedim ben bugün. yüz kırk T L. Bak Zekiyeciğim bana soruyordu bunu. Migros'larda oluyor. Bakın elli bir altmış altı. Yanında şu da var. Ben bunu ayrıyetten alıyordum ya. Şu an bunun fiyatı iyi mesela. Bu da var yanında. Çünkü sadesi böyle elli bir altmış altı. Aslında alsam mı ki bundan? Benim kabım da biraz kötü oldu. Çünkü bayağıdır böyle boşaltıyorum. Aynısı mutfak için de var. Bilemedim. Neyse bizim oradan alırım ya. Buradan niye alayım ki onu? Deterjan <laughs> görünce dayanamadım. Heh, bulaşık deterjanlarına bakalım. Şunu kullanıyorum ya epeydir. Bu maviler çok patlıyor ya. Onu almayacağım artık ben. Ben yine Platinum alacağım. O da üç yüz elli altı T L. elli yedisi. kırk üçlüsü iki yüz yirmi bir T L. otuz iki iki yüz otuz T L. Bunlarda da fiyat böyle arkadaşlar. Hem ben geziyorum hem size çekiyorum. Burada da maya var. Ay ama kötü. Küçükleri gelmiş. Temizlik bezlerinin ikilisi otuz üç yirmi iki. otuzlu. Şöyle kendimi de göstereyim size. Hiç kendime çevirmedim kamerayı. Bu sefer bu beyazlarım ne kadar çabuk geldi değil mi? Geçen Asuman abla mı? Yok, Esen abla ses atmış. Beyazların ne çabuk geldi, saçların ne kadar çabuk uzuyor diye. Gerçekten farkında mısınız bilmiyorum. Ne kadar oldu boyattığım benim, çok olmadı. Neyse canım sağ olsun. Şimdi e, sosyete pazarına bilmiyorum gider miyim ama gitsem de çekmeyeceğim. Şeye gideceğim, Aksu'ya gideceğim. Bir Aksu'yu da dolanayım. Giderken tavuk alacağım. Bugün e, fritözde yani Ayfer'de epeydir yapmadık, tavuk yaparız. Hatta hazır patatesimiz var. Belki onu falan da kızartırız. Yarın için aşure videosu vardı ya, bugün o yüzden videoya başlamayacaktım ama sonra dayanamadım. Dedim başla Yeşim. Eğer yeterli gelmezse, dakika az olursa yarın devam ederiz. Hadi gidelim.
Ben çıktım ama keşke A V M'de kalsaydım. Yüzüme yüzüme böyle bir nem vuruyor, bir sıcak vuruyor. Burada da trafik felç bir durumda. Şu karşıyı görüyor musunuz? Kırmızı köprü. Burada millet bahçesi bir şeyler yapıyorlar da o yüzden burası bayağı bir kötü. A V M tarafına arabayla gelmiyorum artık. Baksanıza. Burada da böyle sandalye, masa. Bak balkona ben alırken böyle ikili bir şey de olabilirmiş. Gerçi tahta. Evet, kapalı balkon. Aa, burada da böyle. Hatırı kalmasın. Bir de L C'ye bakacağım. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Hem yeni gelen ürünler oluyor ya. Varsa çekeceğim. Yoksa eskilerse çekmem zaten. Bir de oraya bakalım. Karşısı hemen yolumun üstü. Bugün pazartesi. Sosyetenin olduğu günler bir tık daha böyle kalabalık oluyor. Tabii İstanbul'a göre, büyük şehirlere göre kalabalık değil de hani biz alışkın değiliz ya. O yüzden. Yaren'in balonu birazcık söndü. Böyle almıştık ya. Şok geçirdim şu an. Kışlıklar gelmiş ya. Ama bu da çok erken geliyor ya. Daha Ağustos bitmedi ki. Vallahi. Tövbe estağfurullah. Neyse fiyatlarını göstereyim size de. İyi, dört yüz. Hah, bir tane <laughs> elbise var. Ben belki dedim güzel bir elbise bulursam, birkaç tane var kısa kollu. Ama hep gelmiş uzun kollular, tövbelerim olsun. Ne çok meraklılar kışa ya. Daha erken bence kış için ya. üç yüz kırk dokuz. Baksanıza. Yazlık doğru düz bir şey kalmamış. Elbiseler nerede? Aa, ha şurada. Ay pardon. Şurada. O da hiçbir şey yok. Bakayım indirimli mi bunlar? Göstereyim size. üç yüz. Ha, beyaz elbise aldık mesela. Ben onu da hiç giymedim. Ben zaten böyle sade hani bir şey istiyorum. Aa, şuna bakayım. Bakın şöyle. S beden ama işte. Ne kadarmış? Ne kadar olduğunu göremiyorum. Zaten içine sığmam imkansız. Hmm. Şöyle bir şeydi ama.
Ben şimdi eve geldim. Gelirken A yüz bire uğradım. Şöyle tavuk aldım. Telefonumun ilk defa şarjı bitti. Normalde benim şarjım hani sonuna kadar bitmez. Ama bitti. Şöyle. Tabii bu sosta bekleyince güzel oluyor. Ama benimki çok beklemeyecek maalesef. Olsun artık. Canım bir tarhana çorbası istedi. Onu da yapacağım inşallah. Hava böyle kapalı. Bir değişik oldu. Yaren de televizyon seyrediyor. Dün de makarna yapmıştı. Bunu da yapmış. Normalde ben çelikte makarna yapmam. Salçalı makarna yapmış. Şimdi bunu hemen soslayalım. Fritöze atalım. Ondan sonra karnımızı doyuralım. Hemen tavuğu sosladım. Şuraya sarımsak, salça, tereyağı birazcık kavurdum. Hemen bir tarhana çorbası koydum. Şunu da alacağım. Şimdi böyle karıştıra karıştıra güzel pişireyim. Dün de Yaren göstereyim size, böyle boncuk makarna yapmıştı salçalı. Ben ablama gitmiştim ya. Şimdi çorba olsun, tavuğu hemen fritöze atalım. Dediğim gibi Yaren isterse patates de kızartırız. Salata yaparız. Afiyetle yeriz inşallah anne kız. Tavukları hemen şöyle fritöze aldım. Tabii ki çok sosta bekletemedim. Ben fişini takmamışım. <laughs> Ay bu ara ben ne oldum ya? Gerçekten fişi takmamışım. Açmaya çalışıyorum ve bozuldu zannediyorum. Bu iki üç seferdir böyle. Telefonumu şarja takmıştım da karşıya takacağım artık. Ah, kafalar gidiyor bazen işte. Heh. Şimdi açalım. Şöyle otomatik kendi ayarlasın. Hadi bakalım güzel güzel pişsin. Çorbamın altını kapattım. Makarnanın altını açayım. Bu da kısık ateşte. Şöyle karıştıralım Yarenciğimin makarnasını. Evet. Yaren böyle bol salçalı seviyor. Ben bu kadar bol salçalı sevmiyorum makarnayı da. Yoğurdumuz var. Şimdi hemen tavuk olana kadar ben salatayı da yapayım. Pişsin bakalım. Evet, tavuklar nar gibi kızardı. Çorbamız hazır, salatamız hazır. Makarnayı ısıttım. Karpuz falan da kesmeye üşendim. Sonra yeriz dedim. O zaman ne diyelim? Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Şöyle kahve eşliğinde sisli bir Zonguldak'tan herkese selam olsun. Erkenden kalktım. Artık beni tanıyorsunuz. İşim varsa, biri gelecekse ben uyuyamıyorum. Maalesef ki aslında çok uykum vardı. Uykumu alamadığım için de anormal bir baş ağrım var. Neyse, kahve iyi gelir inşallah. Şimdi kimi bekliyorum? Tabii ki Özkan Usta'yı bekliyorum. Bugün o ara holdeki şu diyemediğim ama <laughs> yaptırdığım çalışma var ya. Neydi adı ya? Onu niye söyleyemiyorum, unutuyorum ya. Neyse işte arkadaşlar, onu yaptıracağız bugün. O yapılacak yani. Ee, büyük bir ihtimalle onun bitmiş halini yarın izleyeceksiniz. Çünkü dünden on sekiz dakika bir videom var. Gelsinler, bir videoya başlatayım. Ondan sonraki bölümleri de inşallah, yani bitmiş halini yarın izlersiniz. Temizliğini falan yaptıktan sonra. Öyle güne başladık erken saatlerde. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyelim. Ben o zaman burada beklemeye ve kahvemi içmeye devam edeyim. Bugün kahveme şeker koymadım. İnşallah böyle biraz biraz şekeri azaltsam. Bu ara gerçekten farkındayım kilo aldığımın. Çünkü iştahım çok açık. Ama bazen de diyorum ki sağlığımız yerinde olsun. Seneye belki de tansiyon, kolesterol, ne bileyim yaş aldıkça bunlar çıkıyor ama çıkmadığı da oluyor tabii. Neyse bakalım. Birazdan buluşuruz tekrar. Oraya çarşaf serdim. Şöyle ışığı açayım. Son yapılmadan önce sizlerle paylaşayım. Geldiler şimdi. Asansörde bir hareketlilik yok ama. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Oo, Ceyran çok yaptı yalnız. Şurayı kapatayım. Yaren de uyuyor. Ay, terliğe takıldım. Halıları oraya koydum. Burayı da kapatacağım mecbur. Şunları örtmedim. Bir tek lacivert örttüm. Bunu şöyle kapatayım da çok ceyran yaptı şu. Evet, malzemeler gelmeye başladı. Bu da böyle mermer desen. Bu bir tane değil değil mi? Oo, bana iş çıktı. Siler siler dururum. <laughs> Terazi arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Lazer.
Lazer terazi değil mi?
Hı hı.
Buradan şimdi ölçülüyor, biçiliyor. Ana yukarılara kadar ya. <laughs> Ben yukarıları görmemiştim. Evet.
Şimdi şeylerini ayarlıyorsun değil mi?
Şu yükseklik nasıl?
Bence iyi ama sen daha iyi bilirsin.
Bence iyi.
Değil mi?
Yani.
Aynen.
Alçak mı, yüksek mi?
Yo, iyi değil mi?
Bence iyi.
İyi iyi ya. Çok yukarıda da çok aşağıda da olmaz.
Aynen.
Bence iyi.
Bak. Şimdi bu aynanın yüksekliği yüz otuz ya.
Evet. Şöyle alayım da.
yüz otuz.
Zaten şuradan başlatacaksın değil mi?
Aynen. Şuradan başlayacağız.
Ha öyle mi?
Ortalayacağız duvarı.
He he he.
yüz otuz şöyle bak. Ayna burada bitiyor. Üstü.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Ondan sonra yetmiş santim de burada bitiyor. Altı. yetmiş de şurada bitiyor.
Tamam.
Tamam.
Bence iyi orası.
İdeal yani. İdeal.
Ne aşağıda ne yukarıda ama yine de diyorum ya sen daha iyi bilirsin.
Bana da bırakma. Sen kullanacaksan bence
Bence de iyi.
iyi yani.
Hı hı.
Tamam.
Bence de iyi.
Okey. Son karar. Kaldır.
Tamam.
Okey. İndir, kaldır. Tamam. O.
Bu mu?
O.
Tamamdır.
Evet. Burada olacak.
Şu, ay nereye işaretledin görmüyorum da. Heh.
Şurada, şurada olacak hemen hemen.
Tamam. Böyle uzatacağız yani burada bitirmeyeceğiz.
Yani aynen burada bitmeyecek. Yani lambiri şuraya kadar gelecek.
Hı hı, tamam.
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 Okey. Son karar.
Tamamdır. Tamam. <laughs> Ama diyorum ya sen şimdi yaptığın için sen de bana fikir ver ki.
Yok yok, güzel olur, güzel olur.
Ha güzel olursa tamam. Girişte.
Lambiri biraz büyük olur yani, güzel olur.
Hı hı, tamam.
Metre nerede Hakan abi?
Bu da benim. Buzlukta poğaçamız vardı.
Evet. Ver çivi tabancasını Hakan abi burada.
Şey değil mi?
Yok yok.
Bu şimdi çivi mi Özlem?
Aynen.
Çivi. Evet, üstüm başım böyle bir şey yapmadım ama sırf dolanmaktan terledim. Neyse az işleri kaldı, bitmek üzere. Onlar şimdi arabaya kadar indiler. Ben de burada videomun kapanışını yapayım. Allah nasip ederse birazdan yeni bir videoya başlatacağım. Sizlerle beraber temizliğini yapalım. En son haline bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacak, değişik olacak. Öyle düşünüyorum. Ara ara böyle hani yorumlarda diyen arkadaşlar oluyor hani ben eve bir şey yaptırdıkça artık herhalde kesin gitmeyeceksiniz diye. Öyle bir şey yok tabii ki, hiç belli olmaz yani. Yaren nereyi kazanırsa, eşimin tayini nereye çıkarsa hiç belli olmaz yani. Ama yine de içimizde bir şey kalsın istemiyoruz. Hani ben heves ettiğim şeyleri böyle yaptırmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Allah herkese daha iyilerini, daha güzellerini nasip etsin. Öyle inşaatımız yani dekorasyonumuz başladı, inşaat demeyelim de. Bize kolay gelsin, size iyi seyirler. Yarın kısmetse burada tekrar buluşuruz. Hepinizi öpüyorum, hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.